Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen, aile arasında konuşulmayan her şeyi öğretmeye, anlatmaya, araştırıp aktarmaya and içtim. Bugün size takıntılı bir aşkınızdan, aşık olup da bulamadığınız karşılıktan nasıl kurtulacağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi 1. Kabullenin. Artık o mükemmel ilişkiniz bitti. Artık kendinizle olan ilişkiniz başladı. Yani yepyeni bir ilişkiye giriyorsunuz. Sakın bu ilişki bitti, ben artık eksik kalacağım, ben artık o elmanın yarısıyım, geri kalan yarım nerede, bu puzzle hiçbir zaman tamamlanmayacak filan gibi düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü kimse kimsenin puzzle'ının eksik parçası filan değildir. İnsanlar birbirlerini bazı zamanlarda bulurlar, kimi zaman da doğru zamanda bulur, kimi zaman yanlış zamanda bulurlar, kimi zaman da bulurlar ama asla kavuşamazlar. Dolayısıyla yaşadığınız her neyse ya da yaşayamadığınız artık bitti, sonlandı ve bundan sonra sadece kendinizden, kendinizle olan ilişkinizden mesulsünüz. En önce başlamanız gereken yer tam olarak bu nokta. Şimdi buradan devam edeceğiz. Akacağız buradan arkadaşlar. Gelelim İkincisine, koleksiyoner. Eğer ki bir bağımlılığınızdan kurtulmak istiyorsanız, yani aslında takıntılı bir aşktan kurtulmak tam olarak bir bağımlılıktan kurtulmaya benzer. Aynı işte ne bileyim çok fazla gece yemek yemekten, bir uyuşturucudan, alkolden, sigaradan ya da herhangi sizin kafanızı güzel yapan, size kendinizi iyi hissettiren bir dış uyarıcıdan kurtulmak için yaptığınız uygulamaların aynısını yapacaksınız. Dolayısıyla bağımlılık uzmanları bir bağımlılıktan kurtulmak için yapılması gereken yegane şeyin bitmeyecek bir şeye başlamak olduğunu söylerler. Siz de bir koleksiyona başlayın. Hiç bitmeyecek bir hobi edinmiş olun, toplamaya devam edin ama o hiç bitmesin. Böylece hiçbir zaman bitiremediğiniz bu ilişkiden duyduğunuz rahatsızlığı bu bitirememekten aldığınız zevkle bertaraf edersiniz. Bak, tavsiye gibi tavsiye. Gelelim üçüncüsüne. Şimdi de bir şeyi tamamlamamız gerekiyor. Yani bir şeyi tamamlamamaktan, tamamlanmayan şeylerden zevk almaya başladık. Ama şimdi de bir şeyi tamamlamamız gerekiyor ki beynimizin bu takıntılı aşkımızda açık kalan ucundaki sinapslarının önlerini güzel bir şekilde barajla kapatalım. Yani bir oyuna başlayın. Bir puzzle alın, o puzzle'ı bitirin. Bir boyama kitabı alın, onun içerisinden böyle güzel güzel boyamalarını yapın. Bir bulmacaya başlayın, bulmacayı çözün. Yani bir şeye başlayın ve bitirin ki beyninizdeki Zeigarnik etkisini, yani tamamlanmamışlıktan dolayı olan o takılmayı atıp yolunuza hafif bir şekilde devam edin. Gelelim dördüncüsüne.
Kendinize bir hedef belirleyin arkadaşlar. Şimdi hedefiniz burada aşkınızdı ama o menzil artık yok oldu. Dolayısıyla o menzile değil de başka bir yere gitmek istiyorsanız o zaman yapmanız gereken şey kendinize ulaşacağınız, ulaşabileceğiniz çok uzakta olmayan sade ama net bir şekilde her tarafı belirlenmiş bir hedef koymak. Ondan sonra da o hedefe ilerleyin. Bir okulu bitirmek olabilir, bir sınavdan geçmek olabilir, bir yere bir tatile gitmek olabilir. İşte hayatınızda daha önce çok uzun zamandır planladığınız ama yapmadığınız bir şeye başlamak olabilir. Bunların hepsi hedeftir. Hedeflerinizi gerçekleştirdikçe gerçekleştiremediğiniz hedeflerinizden uzaklaşırsınız. Şimdi gelelim beşincisine. Bu benim en çok tercih ettiğim şeylerden bir tanesidir. Bir aşkımdan, bir sevgimden, bir işte böyle uzun zamandır bağımlısı olduğum, birlikte olmaktan keyif aldığım bir şeyden ayrıldığım zaman genellikle uzun bir yola giderim. Çünkü arkada bırakmak, uzun yola giderken eski yolları böyle gerinizde bırakmak aynı zamanda takıntılı olduğunuz şeyleri de gerinizde bırakmanızı beraberinde getirecektir. Benden itinayla uzman olarak görüyorsanız tavsiyedir. Gelelim altıncısına. Algı. Yeni bir diziye ya da yeni bir filme başlayın arkadaşlar. Onu böyle algınızı değiştirmek, algınızın, odağınızın yerini dönüştürmek için kullanın. Game of Thrones'a başlayın. Ne bileyim sizin ilginizi çeken başka bir şey varsa ona başlayın. Uzun uzun böyle yani tercihen sonu olan ama sonu olmasa da olur bir diziye başlamak algınızı başka bir yere kaydıracaktır arkadaşlar. Oradaki hikayelerin içerisinde belki kendinizi bulacaksınız. Belki de o hikayelerin içerisinde kaybolacaksınız. Unutmanın en iyi yolu algınızı, odağınızı başka bir yere konumlandırmaktır. Gelelim yedincisine. Şimdi bu dopamin eksikliğini, serotonin eksikliğini takıntılı olan aşkınızdan kaynaklanan bertaraf edebilmek, onları vücudunuzda böyle başka bir yere koyabilmek için endorfin denilen yine bizi mutlu eden hormonu kullanabilirsiniz. Endorfin bizim vücudumuzda hayatta kalmak için kullanılan bir hormondur. Hatta o işte aşırı spor yaptığımızda kafamızı güzel yapan hormon endorfinin ta kendisidir. Çünkü vücudumuz öyle dizayn edilmiştir ki bir avın peşinden koşarken artık son anlarda yorulmayalım ve o ava mutlu bir şekilde devam edebilelim diye endorfin şeklinde bir hormon geliştirmiştir. Siz bu hormonu avantajınıza, dopamin ve serotonini bir tarafa bırakmak için kullanabilirsiniz. Bol bol egzersiz yapmak sizin o dopamin ve serotonin eksikliğinden kaynaklanan mutsuzluğunuzu mutlulukla yer değiştirecektir. Gelelim sekizincisine. Eski bir dostunuza gidin. Uzun zamandır konuşmadığınız bir dostunuzla konuşun. Çünkü uzun zamandır konuşmadığınız kişiler konuştuğunuzda beyninizde yeni sinapslar, yeni hafıza yolları açacaktır. Hem bu konuyu konuşup, onlarla dertleşip, onlarla paylaşıp hafiflersiniz. Hem de yeni hafıza kanalları, yeni sinapslar açtığınız için de aynı zamanda bu takıntılı olan aşkınıza giden o otobanları inceltip yerine yeni yan yollar açmış olursunuz. Gelelim Dokuzuncusuna. Bu son nokta pastanın vişnesidir arkadaşlar. Şimdi kendini eksik hissetmeyi bırak. Karşılık bulamamak değil. Neden bana karşılık vermiyor? Ben sevilebilir değil miyim? Ben değersiz miyim? Ben yetersiz miyim? Değil. O sana karşılık vermiyorsa ya onun zamanı değildir ya kıymetini bilmiyordur. Dolayısıyla bu seni değersiz, bu seni kötü, bu seni yetersiz biri yapmaz. Hemen kendine gel, kendini toparla ve başkalarından dolayı kendini daha aşağıda bir yerde konumlandırmayı hemen bulduğun yere bırak. Ve kendini ince işlerin kollarına bırak. Umarım bütün takıntılı olan aşıklara faydalı olabilmişizdir. Ben Özgür Uysal arkadaşlar, lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, hatta katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanmayı unutmayınız. Dersimiz bitmiştir. Bu işler ince işler. Sevgiler.